Toplumdaki eksikleri, toplumdaki yoksulluğu, yoksunluğu gidermek bizi mutlu edecek, bizi değerli hissettirecek, bizi var edecek olan şey. Yani bu yoksulluğu, bu ihtiyacı olan insanlara faydalı olmayı her zaman için elindeki imkanları bu işe ya da elindeki imkanların çok büyük bir kısmını bu işe adarsan çok farklı bir hayat. Bunu yaparken de elbette ki insanları kırmadan bu güzelliği, iyiliği yaparsan, yani egonu tatmin etmek için değil de yani insanlardan üstün olduğunu ispatlamak için ve insanların gururunu eze eze, onları kıra kıra, onları yüzüne vura vura yapmak yerine iyiliği de güzel bir şekilde yapmak, iyiliği de mütevazı bir şekilde yapmak ve aslında iyiliği yaptığın kişiye teşekkür etmek. Çünkü veren asıl sen değilsin. Hayat, Allah veren. Sen sadece aracısın. Onun için alana da, yani verdiğin kişiye asıl senin teşekkür etmen lazım. Çünkü senin içindeki sevgi, mutluluk açığa çıkardı. O onu kabul ettiği için. O senin yaptığın iyiliği kabul ettiği için. Yani sen bir lütuf yapmış olmadın. Sadece alan aslında lütuf yapmış oldu. Çünkü dediğim gibi seni mutlu etmiş oldu aslında. Yani onun için karşılıksız yapmak ve denize atmak. Sen denize at, balık kıymetini bilmezse halık bilir. Yani hayat senin o yaptığın iyilikler hepsi sana farklı bir şekilde, farklı bir anlam, farklı bir değer, farklı bir güç, farklı bir mutluluk olarak, farklı bir maddiyat olarak her verdiğin şey seninle sana dönmüş olacak. Ama dediğim gibi karşından bunu bekleme. Yani biraz vizyoner ol, biraz uzun uzun planı gör. Yani şu an belki gelmeyecek, bir sene sonra, belki 3 sene sonra hayatının çok sıkışık olduğun dönemde belki gelecek. Gelecek ama her yaptığın şey seninle gelecek. Şu an olduğu gibi şu an çektiğin mutsuzlukta geçmişte yaptıklarınla ilgiliydi. Geçmişteki hatalarınla ilgiliydi. Veya belki de o olumsuzluğu yaşaman gerekiyordu ki çünkü sen bir şeyler yap. O olumsuzluğu gidermek için sen bir şeyleri fark et, bir şeyleri değiştir diye o başına geldi. Yani belki sen hep iyi bir insandın ve başına hiç hak etmediğin çok acı, dehşet bir durum geldi. O zaman bu dehşeti anlamlı hale dönüştürmenin tek yolu bunu anlamlı hale değiştirmenin tek yolu dediğim gibi senin gibi zulme görenlere destek olmak veya bu zulmün önüne geçmek olabilir. Yani bu zulmün önüne çok farklı yollarla geçebilirsin. Bu çektiğin acı, bu çektiğin dehşet olayını illaki hak etmiş, illaki yaptığın kötülüklerden dolayı gelmiş olmayabilir. Yani